Heh, şu gelene bak.
Burası boş mu?
Tanışmadık seninle. Ben Kaan Mertoğlu. Bu okulun sahibiyim. Mecaz falan değil ha. Gerçekten sahibi. Derin'in de erkek arkadaşıyım. Aşkıyım. Yani sen yeni çocuk, çaylak. Bastığın adıma, konuştuğun kişiye, içtiğin çaya, her alta dikkat et. Sakın gözüme batacak bir şey yapma.
Yoksa?
Yoksa o kısmı senin için kumar. Yoksa ne olur merak ediyorsan söylediklerimi görmezden gel. Risk al. Ama yok ben risk almam, kumar oynamam diyorsan başın önünde uslu uslu dersine gir çık. Sakın gözüme batacak bir şey yapma. Derinden de uzak dur. Onun yüz metre yakınına yaklaşırsan başına geleceklere karışma.
Çok zorlama bir tirat oldu bu ya. Ama dokunaklıydı, kabul edelim.
Herkes yerine otursun.
Dersi benimle mi dinleyeceksin?
Neden olmasın?
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.